Bugün bir Estonya'ya baktığımızda ki daha yeni Doğu bloğundan kopmuş bir ülke, Bakanlar Kurulu toplantılarını bile sanal ortamda yapıyorlar ve haftada birkaç defa Bakanlar Kurulu toplantısı yapıyor. İnternet ortamında veriyorlar pek çok karar. Bugün bu internet teknolojisinden mutlaka ve mutlaka kamu sektöründe yararlanması gerekiyor. Verimliliğin artması açısından çok çok önemli.
O dönemin ekonomiden sorumlu bakanı Ali Babacan'ın iki bin iki yılında E devlet projesi hakkında yaptığı açıklamalar işte böyle. iki bin iki yılı şöyle anlatayım. World Bank verilerine göre Türkiye'de internet kullanan bireylerin nüfus içindeki oranı o yıllarda yaklaşık yüzde dört civarındaydı. Bugün yüzde doksanlara dayanıyor. İşte tam olarak böyle bir ilkellikte hayal edilen E devlet sistemi sonrasında nasıl hayata geçti ve biz bu süreçte nasıl bir sabah kalktık ve devletin aslında bizi ne kadar tanıdığını fark ettik, detaylıca inceleyeceğiz. iki bin on altıyı hatırlıyor musunuz? Türkiye tam olarak az önce bahsettiğim gibi bir sabaha uyanmıştı. Yaklaşık kırk dokuz milyon vatandaşın kimlik bilgileri internete saçılmıştı. T C kimlik numarası, adres, doğum tarihi, anne baba adı, ülkenin yarısı. Bu sıradan bir veri sızıntısı değil, Cumhuriyet tarihinin en büyük skandallarından biriydi. Hükümet eski veriler açıklaması yaptı ama kimliğin, adresin, annenin adı bir kez internete düştüyse eski ya da yeni fark etmiyor. O bilgi artık senin kontrolünde değil. Sonra neler oldu biliyorsunuz. Yayıncıların evlerine polis, ambulans gönderildi. Daha büyük problemler yaşayanlar da oldu. Sağda solda verilerimiz satılmaya başlandı. Ve artık iş anlatanlar için bile utanç verici bir hale dönüştü. Bu olayın kaynağı hiçbir zaman netleşmedi ama iddialara göre sızıntı mernis sisteminden çıkmıştı. Ve bu sızıntının üzerinden yıllar geçmesine rağmen o veri seti hala internette dolaşıyor. Yani geçmişteki bir açık bugünün dolandırıcılık vakalarına zemin hazırlıyor. Sonra iki bin yirmide başka bir skandal yaşandı. Yemek Sepeti'nin veri tabanı hacklendi. yirmi bir milyon kişinin adresi, telefon numarası, e-postası internete yayıldı. Kişisel Verileri Koruma Kurumu iki bin yirmi ikide şirkete para cezası kesti. Ama mesele para değildi. Mesele Türkiye'de hem devlet hem özel sektörün veriyi nasıl koruyacağını hala bilmiyor oluşuydu. Daha fenası bu durum kanıksanmıştı. Burada durup düşünelim ve E devlet sistemine geri dönelim. Bugün bu sistem hayatımızın merkezinde. Faturalar, S G K, vergi, öğrenci belgeleri, mahkeme kayıtları, tapular hepsi tek bir şifreyle açılıyor. Aslında bu harika bir hayalin ürünüydü. Kamu işleri azalacak, bu devletin daha az harcama yapmasına sebep olacaktı. Tüm veriler tek bir merkezden toplanacak, kimsenin pek çok kamu işi için sıra beklemesine, saçma sapan yerlere gitmesine gerek kalmayacaktı. Bu fikir ilk olarak bin dokuz yüz doksanların sonunda gündemdeydi. iki bin birde Estonya Dijital Cumhuriyet Projesi'ni başlattığında dünya henüz E devlet kavramını yeni yeni konuşuyordu. Estonyalılar kimlik kartıyla vergi beyanı, oy verme ve şirket kurma işlemlerini internete taşımıştı. Bu sistem bu kadar küçük bir ülke için çığır açıcıydı. Ama Estonya sadece bir nokta üç milyon nüfuslu, nispeten homojen, siyaseten istikrarlı bir ülkeydi. Türkiye de bunu uygulayabilirdi. Ancak tablo daha farklıydı. seksen beş milyon nüfus, yüzlerce kamu kurumu, onlarca bakanlık, milyonlarca işlem. Yani Estonya'nın kurduğu sistem bir modeldi.
Ama Türkiye'nin iki bin sekizde hayata geçirdiği E devlet o modeli dev ölçekli bir ülkeye uyarlamaktı. Ve inanır mısınız, bu aslında bir gecikme değil, tam tersine bir öncülüktü. Çünkü o yıllarda Avrupa'da bile bu kadar kapsamlı, tek kimlikli bir entegrasyon yoktu. Hatta hala yok. Devletin bu kadar kağıt işleriyle ilgilenmesi eleştirilen bir durum. Ama iki bin sekiz Türkiye'sini hayal edin. Eğer yaşınız yetişmiyorsa anlatayım. Vizyon çok daha farklıydı. Türkiye şu anki durumundan çok çok daha iyi bir noktadaydı. Doğal olarak bu tarz girişimler halk tarafından da destek görüyordu. iki bin sekizde sistem devreye girdiğinde amaç basitti. Söylediğim gibi bürokrasiyi azaltmak, vatandaşı devletin koridorlarında değil, tek bir dijital kapıda buluşturmak. E bu bir anlamda dijital bir devrimdi ama devrimlerin yan etkileri olur. Kolaylıkla birlikte risk de merkezileşir. Çünkü artık tek bir sistemdeki hata milyonlarca insanın hayatına dokunabilir. Ve buradaki asıl soru şu: bu kadar merkezi bir yapı ne kadar güvenli olabilir? Sonuçta güvenli sistem diye bir şey yoktur. Hazır güvenlikten bahsetmişken videonun ikinci kısmından önce kısa bir ara. Bir yandan Türkiye'de Mernis ve Yemek Sepeti gibi dev veri sızıntılarını gördük. Öte yandan sansür dönem dönem hepimizin karşısına çıkıyor. Tam da bu yüzden bireysel olarak kendimizi korumamız şart. Ben burada Proton V P N'den bahsetmek istiyorum. İsviçre merkezli Proton, CERN'den çıkan bir ekibin kurduğu tamamen gizlilik odaklı bir şirket. yüz ondan fazla ülkede on iki binden fazla sunucusu var. V P N Accelerator teknolojisiyle bağlantınızı yüzde dört yüze kadar hızlandırıyor. Yani internette gizlilik için hızdan ödün vermiyorsunuz. Netflix, Disney, Amazon gibi platformların farklı kataloglarına erişebilir, hatta başka ülkelerin ulusal kanallarını izleyebilirsiniz. Proton V P N'in bağımsız denetimlerle kanıtlanmış No Logs politikası var. Yani internette attığınız hiçbir adım kaydedilmez. Üstelik açık kaynak kodlu olduğu için güvenliği herkes denetleyebilir. NetShield özelliğiyle reklam ve takipçilerden de kurtuluyorsunuz. Türkiye'de Twitter yasaklandığında Hatay depremi sonrası Proton'un herkese ücretsiz servis açtığını hatırlayın. Bu aslında şirketin misyon odaklı olduğunu da gösteriyor. Kısacası Proton V P N ile I P adresiniz gizli, veriniz kaydedilmez, reklamlardan bile kurtulursunuz. Açıklamadaki linkten tüm detayları inceleyebilirsiniz. Dilerseniz videoya devam edelim. Şimdi geçelim o kritik soruya. Peki veri sızıntıları devletlere gerçekten ne kadar pahalıya mal olabilir? Bunu anlamak için dünyadaki en çarpıcı örneklerden birine bakalım. Estonya. iki bin yedide Tallinn'de yaşanan olay dijital çağın ilk siber savaşı olarak anılır. Sovyet döneminden kalma bir anıtın kaldırılması ülke içinde ve dışında büyük bir politik krize dönüşmüştü. Ardından Estonya'nın dijital altyapısı hedef alındı. Devlet siteleri çöktü, bankalar günlerce işlem yapamadı. Medyada yayın durmuştu. Ülke haftalarca dijital karanlıkta kaldı. Bu olay NATO tarihinde bir kırılma yarattı. Çünkü ilk kez bir ülkeye yapılan siber saldırı da askeri bir saldırı sayılır mı sorusu masaya geldi. İşte tüm bu sistemin öncüsü olan Estonya o krizden sonra dijital sistemlerini sıfırdan inşa etti. Verilerini başka ülkelerde yedekledi. Kritik altyapısını blockchain tabanına taşıdı ve dünyanın ilk veri büyükelçiliğini kurdu. Yani bir gün ülke tamamen çökse bile devlet arşivleri başka bir ülkede çalışmaya devam edecek. Ama şunu Unutmamak gerekiyor. Videonun içerisinde de söylemiştim. Estonya bunu Türkiye'nin seksende biri kadar bir nüfusla yaptı. Ona rağmen sistem çöktü ve sıfırlandılar. Türkiye için durum çok daha karmaşık. Ya da örnek olarak daha büyük bir olaya bakalım. iki bin ona gidelim. İran'daki nükleer tesislerde yaşanan meşhur Stuxnet vakasını düşünün. Olay siber çağın Hiroşima'sı olarak anılır. Hedef İran'ın Natanz kentindeki uranyum zenginleştirme tesisleriydi. Bu tesis ülkenin nükleer programının kalbiydi. Ve ta iki bin on yılında hiçbir füze atılmadan, hiçbir asker sınırı geçmeden sabotaj başarılı oldu. Peki nasıl? Olayın başlangıcı masum görünüyordu. Tesis çalışanlarının U S B bellekleri tedarik zincirine sızdırılmış zararlı bir dosya ile enfekte edildi. Görünürde sıradan bir virüs olan bu kod aslında inanılmaz karmaşık bir mühendislik ürünüydü. Asıl hedef tabii ki kişisel bilgisayarlar değildi. Amaç santrifüjlerin hızını kontrol etmekti. Kod önce sistemi analiz ediyor, sonra kendini görünmez hale getiriyordu. Ve ardından santrifüjlerin devir hızını milisaniyelik farklarla değiştirerek fiziksel stres yaratıyordu. Haftalar, aylar içinde metal yoruluyor, sistemler çöküyordu. İran aylarca ne olduğunu anlayamadı. Makineler bozuluyor ama kontrol panelleri her şey normal diyordu. Çünkü Stuxnet hem sistemi sabote ediyor hem de ekrana sahte veriler gönderiyordu. Gerçekle sanal arasındaki çizgi silinmişti. Peki sizce bu dahi planın arkasında kim olabilir? Edward Snowden'ın sızdırdığı belgelere göre Amerika ve İsrail vardı. Snowden'ı hatırlarsınız belki. A B D istihbaratının gizli izleme programlarını sızdıran eski bir ajan. İşte bu olaydan sonra artık dünya siber silahlanma çağına resmi olarak girmiş bulundu. Rusya'dan Çin'e, Amerika'dan İran'a her ülke kendi siber ordusunu kurmaya başladı. Bu nedenle bugünün dünyasında veri artık bir bilgi değil, bir para birimi gibi. Eskiden petrol kiminse dünya onundu. Şimdi ise veriye kim sahipse güç de ondadır. Bunu sadece basit veri sızıntılarından yola çıkarak söylemiyorum. Bu daha geniş perspektifte bakmamız gereken bir mesele. Telefonun nerede olduğunu, kiminle konuştuğunu, neye baktığını, hangi saatte yemek siparişi verdiğini, hangi siyasi haberde daha uzun durduğunu kaydeden bir sistemden bahsediyoruz. Yani artık benim kim olduğum sorusunun cevabı kimlik kartında değil, veri tabanlarında yazıyor. Bu bağlamda bir ülke vatandaşlarının verisini koruyamıyorsa maalesef sınırlarını da koruyamaz. Çünkü modern çağda casusluk tanklarla değil I P adresleriyle yapılıyor. Bir hacker sınırı geçmeden devletin kalbine girebiliyor. Bir algoritma savaşmadan toplumun algısını yönlendirebiliyor. E devlet gibi sistemler vatandaşın hayatını kolaylaştırmak için kuruldu ama aynı zamanda onu tam anlamıyla şeffaflaştırdı. İşte bugün veri sızıntılarından, günlük hayatta devamlı olarak kullandığımız fakat daha önce üzerine pek konuşulduğunu görmediğim E devlet sisteminin geçmişten günümüze nasıl geldiğinden ve dünyada bu sistemleri uygulayan diğer ülkelerin neler yaşadığına kadar veriyle alakalı geniş çaplı bir içerik. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Yorumlara hepinizi bekliyorum. Hoşça kalın dostlar.